Bilmem Ne kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Leon'la hesaplaşma oynayacağız. Leon'umuz beş yüz yirmi dokuz kupada. Bunu altı yüze çıkartmayı hedefliyorum ama bu videoda büyük ihtimal çıkamayız. Leon'u yerele sokma gibi bir planım var. Seri yapacağım zaten bunu. Leon'la yerele çıkma diye bir seri oluşturdum. Bu ilk bölümü üç dört bölümde büyük ihtimal yerele gireriz. Yerele girmemiz yeter zaten. Seriyi orada bitiririm ben. Şimdi yerele girmek için başlayalım. Evet, maç başladı arkadaşlar. Direkt ortaya gidiyorum. Direkt Frank var. Alırız bunu ya. Birkaç güç puan alsam iyi olur ama öldürsem daha da iyi olur. Tamam be. Buradan bayağı şey enerji aldık. Boss da varmış haritada. İkisini de alalım, ikisini de alalım. İkisini de aldım. Rosa gel bakayım. Rosa'ya da bir tane vursaydım ölürdü ama sekiz yüküm var. Bu boss'u da keseyim. Ama inşallah biri salça olmaz. Bu alayım ben şunu şurada da. Tamam. on bir yüküm var. on bir. Bir adam görüp şöyle gidelim. Abi adamı öldürdüm. Boss'u peşime taktım ya. Hataydı bu. Bu bölüm bir elli altmış kupa kasayım da video dışı da belki oynarım. Ya da belki oynamam. Videoda yaparız sadece bunu. Bilmiyorum. Git git bana gelme bana. Aha gelmedi. Ortaya kaptık. Kapışın bakalım orada. İkisi de ölecek zaten. Bizim hiçbir şey yapmamıza gerek kalmayacak. İlk maçımız da on kupa. Çok iyi. Hiç hiç yenilmeden bitirsek iyi olur ya. Her maç on kupa desek iyi olur. Aynı şekilde yine ortaya gidelim. Adam gelir. Bir tane daha alayım gideyim ben. Atsana oğlum. Kamil seni. Abi adamı çok iyi şey yaptık ya. Ölecek orada. Lan bana geldi. Başkasına yollayacağım. Evet. Colt'a gitti. Ama Colt'a gitti. Yükleri Colt alacak. Öyle bir şey var mı? Eyvah ulti. Ulti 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 geliyor. Kaç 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 kaç. Oo! Neyse yerimiz iyi ya. Çıkmayalım. Gelme bana. Gelme bana, aynen ona git. Evet ona git. Tamam. Oo kazma. Kazma. Hesaplaşmaya kaldık seninle. Kazma.
Ne yaptım ben lan salam ya. Ya abi çıkamadım, lag var, değişik şeyler. Ya bedava maç verdik adama ya. Evet arkadaşlar, yeni maçımıza başladık. Ne yapıyorsun oğlum? O beni alır ya. Riske atmayalım da. Kaçalım biz şuradan. Sıkıştırın sıkıştırın. İşte böyle zeki insanlarla maça çıkarsanız böyle nasıl aldım? Kazmalar sizi. Beyninizi şaşırttım oğlum. Hemen şöyle vurabiliriz. Orada mısın lan? Kazma. Leon'u... Abi, abi, abi yapma abi. Abi yapma. Abi yapma. Ya her çalda biri var. Böyle yılanlık görmedim ya ben. Geliyor. Allah! Lan yandım lan. Kaç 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 kaç. Aha aha. Abi bugün ne ballıyım ben ya. Şuraya girsek mi? Tik var. Ya. Ya yeter ya. Abi ya. Dördüncüye dört kupa. Az ya. İki kutu var. Şu iki kutuyu alayım, ortaya gidersek ölürüz. Şimdi ortaya gidelim yavaştan. Cin var. Cinle kapışsak iyi olur. Gel lan buraya. Oo Leon, her yerde adam var. Her yerde adam var. Cin. Abi boss geliyor, boss geliyor. Yapma yapma yapma. Kaçabildiğim yere kaçmam lazım. Boss gitti şu an zaten. Geber oğlum, geber. Geber lan. Geber öyle. Ne yapıyorsun lan? Yardım ettik ya ama. Abi o, ne oldu? Y o ne lan? Ha, adamın şeyi klonuydu. Öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim. Ya abi var ya, bu oyun beni delirtecek ya. Takıldım ya. Yine dört kupayı aldık. Hayırdır oğlum, git ya, git öl, illa ölmek mi istiyorsun? Git lan buradan. Mal mıdır nedir? Has. Oracağım basarız. Dört tane oldum, şimdi gel. Şimdi gel lan tavuk. Search var. Search canım benim. Hemen şunları alayım. Ne oldu lan, kaçıyorsun? Kamil. Ben mekanıma geçeyim abi. Aa, bul çıktı. Bul çıktı. Bul çıktı. Bul çıktı.
Abi ne diye oradan çıkarsın? Tam salaklığım ya. Oradan niye çıktım ki ya? Ay yiyeceğim abi, bu oyun beni delirtecek. Şunları alacaklar. Boş boş vakit kaybetmek, kaybetmekten başka bir şey yapmıyorum. Aha Crow geldi. İyi sıyrıldım. Şurada Rosa. Oo Rosa öldün öldün. Değmedi. Değmedi. Ulan bugün ben de bal akıyor bal. Salağa bak. Bak bak nasıl kekledim. Aa dedi ya. Ölümünde benden olsun. Geber Crow. Gel bakayım gel. Fake'i. Fake'i anladık. Gerçeği burada mı? Yok yukarıda. Görmedin mi sanıyorsun abi? Keriz misin lan sen? Abi bana geliyor boss ya, gelme. Ha ha tamam, çok iyi. Çok iyi. on iki tanesi mi var onun? on iki tanesi varsa boss'u keser. Dalalım. Şuna biraz vurmamız lazım. Öyle abicim. Ya abi adamı nasıl öldüreceğiz? Dalsanıza. Ben öleceğim. Abi. Adam mekanın sahibi oldu ortada ya. Beyler üçümüz bir direniş yapıp bunu öldürmemiz lazım. Vallahi öldü. Vallahi öldü. Herkes öldü. Kaldık ortada senle ben. Ama öleceksin oğlum. Lan öleceksin lan. Lan öleceksin oğlum. İşte bu kadar be. Dünyanın en garip winiydi. Evet arkadaşlar son maçımızı yapacağız. Az kupa kastıysak da yani seriyi uzatırız olmadı. Böyle kısa kısa atalım ya. otuz kırk kupa da yeter bize bir bölümde. Ben seni kesebilir miyim ya? Ne yapıyor lan bu? Ne oldu? Ne oldu lan? Abi ne garip şey adam. Kaçayım da. Sana bunları yem etmek istemiyorum ama. Reis. Git oraya, ben de seni keseyim. İkimize de yar yok oğlum ondan. Bak bak. Bir de geliyor ya. Bu beni keseceği çok belli. Sana onu da vermeyeceğim ki. Geliyorum oğlum. Heh, ne oldu? Ne oldu? Nereye? Nereye? Hadi işine. Oğlum hayırdır lan? Hayırdır oğlum. Heh. Öyle adam ol. Oha bu ne yapıyor lan? Bu ne abi?
Bo team bir bo kaçmam lazım. Adamsın. Şuralardan bir yerden kaçayım. Eyvah, bu buraya gelirse var ya yandık. Şu Mortis'ten kurtulmak için yaptım. Adam gerçekten de iyi oynuyor. Ortaya gitti. Bu ortaya gidecek. Keseceğim, ihanet edeceğim. Bir anda çıkacağım. Bu takımdık değil mi? Takımdık ya geri zekalı. Tamam takımız takımız. Ya senin ben var ya. Kaç kupa gelmiş? yirmi bir kupa. İyidir yirmi bir kupa. Bu bölümü biraz kısa tutalım. Diğer bölüm zaten devam ederiz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.